Oyunlar eğlence içindir ama bazıları eğlenceden çok daha fazlasını barındırıyor. Kimileri yasaklandı, kimileri ise oyuncuların akıl sağlığını bozdu. Bazıları gerçeği çarpıtıp karanlık bir dünyaya sürükledi. Bugün oyun dünyasının en korkutucu ve en rahatsız edici hikayelerini işleyeceğiz. Oynadığımız oyunların arkasında neler gizli? Hangi oyunlar oyuncuları bile korkutacak kadar ileri gitti? Ve en önemlisi bunların gerçek olup olmadığını kim bilebilir? Ben Aksak Baykuş ve videoma hoş geldiniz. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Bazı oyunlar o kadar rahatsız ediciydi ki piyasaya sürülmeden bile yasaklandı. Bazıları ise bir süre oynandı ama sonra ortadan kayboldu. Peki neden? Gelin bunu örneklerle açıklayalım. Sene 1998. Piyasaya sürülmeden iptal edilen ve hakkında pek çok efsanevi hikaye dönen bir dövüş oyunu. Adı Thrill Kill. Bu oyun şiddet içeriği ve karanlık atmosferiyle o dönemde büyük tartışmalara yol açmıştı. Thrill Kill aslında bir PlayStation oyunu olarak tasarlanmıştı. Geliştirici ekip oyunun en dikkat çekici özelliği olarak 4 oyunculu ölüm maçı konseptini öne çıkarmıştı. Düşünsenize, aynı anda 4 oyuncu arenada birbirleriyle ölümüne dövüşüyorlar. Amaç rakibini en acımasız şekilde ortadan kaldırmak ve hayatta kalan son kişi olmak. Oyunun karakter kadrosu da oldukça dikkat çekiciydi. Her biri birbirinden ilginç ve karanlık geçmişe sahip 8 farklı karakter. Bu karakterin özel yetenekleri ve dövüş stilleri oyunun çeşitliliğini arttırıyordu. Thrill Kill'in en çok konuşulan özelliklerinden biri hiç şüphesiz acımasız kombolar ve kanlı bitirici hareketler oldu. Oyun şiddet dozunu oldukça yüksek tutmuştu. Rakibinizi yere serdikten sonra yapabileceğiniz birbirinden vahşi bitirici hareketler o dönemde büyük tartışmalara yol açmıştı. Oyunun grafikleri dönemin standartlarına göre oldukça başarılıydı. Karakter tasarımları, detaylı animasyonlar ve karanlık atmosfer oyuncuları oyun içine çekmeyi başarıyordu. Ancak Thrill Kill'in kaderi pek de parlak olmadı. Oyunun şiddet içeriği yayıncı kuruluşların ve otoritenin tepkisini çekti. Sonuç olarak oyun piyasaya sürülmeden iptal edildi. Tabii ki bu iptal kararı oyunun efsaneleşmesine yol açtı. İnternet üzerinde dolaşan dedikodular oyunun ne kadar vahşi ve karanlık olduğuna dair söylentileri arttırdı. Oyunun hayranları Thrill Kill'in piyasaya sürülmesini yıllarca bekledi. Ancak bu bekleyiş hiçbir zaman sonuç vermedi. Thrill Kill hiçbir zaman resmi olarak piyasaya sürülmedi. Oyunun sadece bazı prototipleri ve videoları internet üzerinde paylaşıldı. Bugün Thrill Kill bir kayıp oyun olarak hatırlanıyor. Oyunun iptal edilmesi video oyunları dünyasında sansür ve şiddet tartışmalarını yeniden alevlendirdi. Thrill Kill aynı zamanda bir oyunun nasıl efsaneleşebileceğine dair de bir örnek oldu.
Oyun dünyasının en tartışmalı, en karanlık ve en çarpıcı oyunlarından biri olan Manhunt 2. 2007 yılında Rockstar Games tarafından geliştirilen bu oyun, şiddet içeriği, psikolojik gerilim ve karanlık atmosferle oyuncuları adeta bir gerilim filmine çekiyordu. Peki Manhunt 2 neden bu kadar ünlü oldu? Manhunt 2, Dixmoor Akıl Hastanesi'nde uyanan Daniel Lamp'in hikayesini anlatıyor. Hafızasını kaybetmiş olan Daniel, Leo Casper adlı gizemli bir adam tarafından yönlendiriliyor. Birlikte Daniel'ın geçmişini aydınlatmak ve peşlerindeki acımasız avcılardan kurtulmak için tehlikeli bir yolculuğa çıkıyorlar. Manhunt 2'nin en çarpıcı yanı şiddetin sınırlarını zorlamasıydı. Oyun o dönemdeki diğer oyunlardan çok daha fazla kan, vahşet ve psikolojik rahatsızlık içeriyordu. Özellikle oyundaki öldürme sahneleri oldukça detaylı ve rahatsız ediciydi. Örneğin bir düşmanı öldürürken karakterinizin onun üzerinde çeşitli işkence yöntemleri uyguladığını görüyorsunuz. Bu sahneler oyuncuları adeta bir gerilim filmine çekiyor ve oyunun atmosferini daha da karanlık hale getiriyordu. Ayrıca oyunun atmosferi de oldukça karanlık. Hapishane benzeri bir ortamda geçen oyun, karakterin psikolojik çöküntülerini ve saplantılarını ön plana çıkarıyor. Bu da oyuna diğer psikolojik oyunlardan çok daha farklı bir hava katıyor. Oyunun en çarpıcı özellikleri ise karakterler, öldürme sahneleri ve psikolojik gerilimiydi. Her bir karakter kendi psikolojik rahatsızlığı ve öldürme yöntemiyle öne çıkıyordu. Örneğin Leo Casper adlı karakter Daniel'ın geçmişiyle ilgili önemli bilgiler taşıyor ve oyunun hikayesini de daha da derinleştiriyordu. Manhunt 2 piyasaya sürme sürecindeki tartışmalara rağmen oyun dünyasına derin bir iz bıraktı. Özellikle şiddet içeren oyunların sınırlarını zorlamasıyla oyun endüstrisinde bir dönüm noktası oldu. Oyun gizlilik ve psikolojik korku türünü sevenler için ilginç bir deneyim sunuyor. Deep Web'ten mi çıktı yoksa bir katilin elinden mi? Bu oyun öyle sıradan bir jumpscare festivali falan değil. Adeta bir psikolojik deney gibi. Hikaye 2015'te Obscure Horror Corner adlı bir YouTube kanalından başlıyor. Kanalın sahibi Deep Web'de gezerken bilinmeyen bir kullanıcıdan bu oyunu aldığını iddia ediyor ve oyunu canlı yayında açıyor. İşte o an her şey değişiyor. Oyunun başlangıcında karşınıza çıkan şeyler bulanık görüntüler, kulaklarınızı tırmalayan elektronik sesler ve ekrana yansıyan tek bir cümle. Zeo öldü. Peki kim bu Zeo? Gerçekten yaşadı mı? Yoksa sadece oyunun bir parçası mı? İşte Sad Satan'ın tüyleri ürperten sırları burada başlıyor. Oyunun içeriği genellikle karanlık ve loş mekanlarda geçiyor. Oyunculara herhangi bir amaç veya yönlendirilme verilmiyor. Sessizce etrafta dolaşıyor, ürkütücü nesnelerle karşılaşıyorsunuz ve zaman zaman ani korkutma anlarıyla yüzleşiyoruz. Oyunda çözülmesi zor veya imkansız gibi görünen bazı bulmacalar da bulunuyor. Bu bulmacalar oyunun gizemini daha da arttırıyor ve oyuncuları daha fazla merak etmeye teşvik ediyor. Sad Satan hakkında birçok tartışma olan bir oyun. Bazı oyuncular oyunun gerçek olduğunu ve hatta şeytani güçlerle bağlantılı olduğunu bile iddia ediyor. Bazıları ise oyunun tamamen kurgusal olduğunu ve sadece korku amaçlı yapıldığını savunuyor. Bir Reddit kullanıcısı "Oyunu kapattım ama odamda hala fısıltılar duyuyorum" diye yazmıştı.
Bir başka biri ise ekranımda "Seni izliyoruz" yazısı belirdiği iddiasında bulundu. Acaba bunlar gerçek mi yoksa kolektif bir paranoyanın ürünü mü? Bilmiyoruz. Bu oyunun iki versiyonu olduğu söyleniyor. Kirli ve temiz. Temiz olan YouTube'da oynanan bu hali. Psikolojik gerilim odaklı. Jumpscare'lar daha az ama atmosfer ölümcül derecede rahatsız edici. Kirli olan ise Deep Web'den sızdığı iddia ediliyor. İçinde virüsler, rahatsız edici görüntüler ve hatta gerçek işkence kayıtları olduğu söyleniyor. Kimileri bunun bir seri katilin dijital imzası olduğunu iddia ediyor. Kimileri ise alternative reality game olduğunu, yani kurgusal bir deneyim için yapıldığını düşünüyor. Ama dikkat çeken bir şey var. Oyundaki bazı sesler gerçek dünyadaki çözülmemiş cinayetlerle birebir örtüşüyor. Örneğin Zeo ismi 2012'de İngiltere'de öldürülen bir kız çocuğunun adıyla aynı. Tesadüf olabilir mi? Yoksa bu bir gizli mesaj mı? Sad Satan korku oyunları tarihinde bir ilk. Çünkü bu oyun sadece ekranda değil, gerçek hayatınızda da size ulaşmayı hedefliyor gibi. Deep Web efsanesi mi yoksa karanlık bir zihnin ürünü mü? Cevabını asla bilemeyebiliriz. Ama bir şey kesin. Bu oyun korku severlerin hafızasında yaşayan bir kabus olarak kalacak. Oyun dünyasının belki de en gizemli ve ürkütücü efsanesi. Bu oyun 1980'lerde ortaya çıktığı iddia edilen ve kısa süre sonra ortadan kaybolan bir arcade oyunu. 1981 yılında ABD'nin Portland kentinde birkaç arcade salonunda görüldüğü iddia edilen bir oyun. Oyunun grafikleri dönemin diğer oyunlarına göre oldukça ileri düzeydi. Ancak oyunun en çarpıcı yanı oynayanların üzerinde bıraktığı baş dönmesi, hafıza kaybı, halüsinasyonlar ve hatta bazı oyuncuların intihar ettiği gibi psikolojik etkilerdi. Bu etkiler oyunu kısa sürede kült bir efsane haline gelmesine neden oldu. Polybius'un yaratıcıları hakkında hiçbir bilgi yok. Ancak oyunun gizli bir devlet projesi olduğu iddiaları var. Bazıları oyunun CIA veya NASA tarafından geliştirildiğini ve insanlar üzerinde psikolojik deneyler yapmak için kullanıldığını öne sürüyor. Polybius'un içeriği hakkında kesin bir bilgi bulunmuyor. Söylentilere göre oyun geometrik şekillerden oluşan karmaşık bir yapıya sahipti. Oyuncular bu şekilleri kontrol ederek ilerlemeye çalışıyorlardı. Oyunun grafikleri oldukça basit ve ses efektleri rahatsız ediciydi. Bazı iddialara göre oyunun arka planında subliminal mesajlar ve görüntüler bulunmaktaydı. Bazı tanıklar ise oyunun garip semboller ve şifreli mesaj içerdiğini de öne sürüyor. Oyunun arcade makinelerinin siyah giyimli adamlar tarafından toplandığı ve bir daha hiç görülmediği iddialar arasında. Peki o adamlar gerçekten devlet ajanı mıydı yoksa sadece bir şehir efsanesi mi? Bilmiyoruz. Oyunun varlığına dair herhangi bir fiziksel kanıt, örneğin bir oyun kabini veya yazılımı ortaya çıkmamıştır. Birçok kişi oyunu tamamen internetten ortaya çıkmış bir şehir efsanesi olduğunu düşünmektedir. Ancak oyunun yarattığı gizem ve korku atmosferi efsanenin günümüze kadar yaşamasını sağlamıştır.
Bu oyun 2015 yılında piyasaya sürüldüğünde büyük bir sansasyon yarattı. Hatred bir izometrik nişancı oyunu. Yani yukarıdan bir perspektifle oynadığınız ama içeriğiyle sizi şaşırtacak kadar derin bir oyun. Oyunda isimsiz bir anti kahramanı kontrol ediyoruz. Bu karakter topluma karşı büyük bir nefret besliyor ve bu nefretini öldürerek ve yıkarak göstermeye çalışıyor. Oyunun sloganı bile her şeyi anlatıyor aslında. Hateful Mass Murdering Simulator, yani nefret dolu bir katliam simülatörü. Peki bu kadar sert bir içerikle nasıl karşılaştık? Gelin biraz daha detaylarına inelim. Hatred'ın en çarpıcı yanı şiddetin sınırlarını aşmasıydı. Oyunda masum insanları öldürmek, binaları yakmak, araçları patlatmak ve genel olarak kaos yaratmak serbest. Bu adam topluma karşı büyük bir nefret besliyor. Neden mi? Çünkü ona göre insanlık çürümüş ve değersiz. Onun tek amacı bu çürümüş toplumu yok etmek. Karakterin motivasyonu oyunun karanlık atmosferini daha da arttırıyor. Oyuncular bu karakterin nefretini anlamaya çalışırken bir yandan da onun acımasız eylemlerine tanık oluyor. Mesela bir parkta yürüyen masum insanları taramak, bir binayı ateşe vermek ya da bir polis aracını patlatmak, tüm bunlar oyuncuyu adeta bir psikopatın zihnine sokuyor. Oyun siyah beyaz grafikleriyle dikkat çekiyor. Bu grafikler oyunun karanlık atmosferini daha da arttırıyor. Sanki bir noir filmi izliyormuşsunuz gibi hissettiriyor. Ancak bu siyah beyaz dünyada kan kırmızısı çok belirgin. Özellikle öldürdüğünüz karakterlerden fışkıran kanlar oyunun şiddet içeriğini daha da vurguluyor. Oyundaki silah sesleri, çığlıklar ve patlamalar oldukça ürkütücü. Bu içerik sadece 18 yaş ve üzeri oyuncular için uygun görüldü. Ancak bu derecelendirme Walmart, Best Buy gibi büyük oyun parakendecileri tarafından reddedildi. Yani oyun raflarda yer bulmadı. Peki bu oyunun popülerliğini azalttı mı? Tam tersine. Bu durum Hatred'ın kült bir statü kazanmasına neden oldu. İnsanlar yasaklanan şeylere her zaman daha çok ilgi duyar, değil mi? Hatred piyasaya sürüldüğünde büyük bir tartışma yarattı. Bazıları bu oyunun şiddete özendirdiğini savundu. Diğerleri ise bunun sadece bir sanat eseri olduğunu ve oyunculara farklı bir perspektif sunduğunu söyledi. Ancak bir gerçek var. Hatred oyun dünyasında sınırları zorlayan bir yapım olarak tarihe geçti. Özellikle şiddet içeren oyunların etik sınırlarını sorgulattı. Peki sizce Hatred bir sanat eseri mi yoksa şiddetin tehlikeli bir simülasyonu mu? Bu sorunun cevabı oyuncunun bakış açısına göre değişir. Ama bir şey kesin. Bu oyun, oyun dünyasının en unutulmaz ve en tartışmalı yapımlarından biri olarak her zaman kalacak. Oyunlar eğlence içindir ama bazıları eğlenceden çok daha fazlasını barındırıyor. Peki sizce bu oyunlar ne kadar daha fazlasını barındırıyor? Yoksa hepsi aslında normal bir oyun mu? İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.